Evet, şimdi tabii ki de Burak Deniz made an entrance.
Merhabalar.
<chuckles> Nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni sormalı.
Çok mersi, çok hoşsun, çok şıksın.
O senin hoşluğun bu arada. Yani ben ben mi yapsam acaba röportajı gibi şeyler geçiyor aklımdan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, çok mersi. Seni de Burak'la da, e, göz göze geliyoruz. Çok şıksın. Sen her zaman zaten çok seviyorsun stilini, dikkat ediyorsun, güzel de çalışıyorsun.
Elimden geldiğince.
Nedir bu? Çok şık.
Ee, baştan aşağı Saint Laurent'ım bugün. Ee, sevgili sevgili biricik dostum.
Evet Burak'cığım. Baştan aşağı Saint Laurent'im dedi.
Aynen öyle. Ee, kendisi benim şahsi stilistim zaten.
Ee,
Dostum olur kendisi. Bugün o giydirdi beni. Üzerine ve e, mücevherat olarak bir Cartier taşıyorum.
tabii.
Bu kadar. O.
Ne olacaktı ki? Aynen öyle. Çok şıksın. Evet, bu gece güzel bir gece. G Q Men of the Year Awards'un iki bin yirmi dördün güzel de bir konusu var.
Hı hı.
Ee, rutinleri kırmak, yaratma cesareti, konfor alanının dışına çıkabilmek, kendi aslında bence ruhsal zenginliğinin yelpazesini ne kadar genişletebileceği, kendini keşfetmek ya.
Hı hı. Aynen öyle.
Çünkü kendini nasıl keşfedeceksin başka türlü, değil mi?
Aynen öyle. Ya birazcık o evet geldiğin şeyler evet birazcık aynılaştığı noktada ona senin müdahale etmen gerekiyor.
Kırmazsan bir şeyleri. Hı hı.
Müda- müdahale de birazcık cümle olarak bu zaten gibi görünüyor.
Aynen öyle. Yoksa robot mu oluruz, değil mi?
Haklısın, hak verdiğim bir şey. Kesinlikle. Gelişemezlik diyelim yani.
Evet, sen peki, yani sen de oyunculuğunda, ııı, sanatçılığında bunu hem bir şey olarak kullanıyor musun? Yaratıcı güç olarak kullanıyor musun? Yani daha doğrusu nasıl yaşıyorsun?
Tabii ki.
Böyle risk alır mısın?
Ee,
Eee, kafana göre bir şeyler yapar mısın? Daha rutinci misin?
bilmiyorum çok büyük bir cümle mi olacak bilmiyorum ama ben e, haddimi bilmemek üzerine bir ama tam anlamıyla değil, haddimi bilmemek üzerine bir e, bakış açım var diyeyim yani. Bir şeylere cüret ediyor olmak benim için keyifli.
Hı hı.
Bunun da kazandırdığına inanıyorum.
Hı hı.
Öbür türlü çok hem hayat da sıkıcı olurdu hem de ben de kendim sıkıcı bulurdum gibi sanki.
Evet, zaten bu aslında senin hani espriyle, eee, söylediğin şey aslında ruhun en önemli, eee, bence elementi. Yani gelişmek için, genişlemek için, eee, bir şeyleri farklı yollardan yapmayı denemek ve bundan rahatsız olmamak Belirsizlikte, eee, dengede kalmayı bilmek.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Nerede duydum, nerede duydum hatırlamıyorum ama çok güzel bir söz o. Yani kendi kurduğun ligde be- başarılı olmak ya da birinci olmak yani çok alışıldık bir şey demeye çalıştığım o. Yani o ilerleten bir şey değil seni o.
Çok güzel. Kesinlikle.
Elimden geldiğince oraya bağlı kalmaya çalışıyorum diyelim yani.
Çok güzel. Bence başarıyorsun da. O zaman, eee, birazdan ödül töreninde görüşmek üzere.
Görüşürüz. Teşekkür ediyorum.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Bay bay. Bay bay.